Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. Ara ara bu yazmamın kenarında sizlere model anlatımı yapıyorum. Yine bugün aynı yazmamı kullanacağım. Markası Cenk, renk numarası da yağ yeşili olarak geçiyor. 4 tane de ip kullanacağım. Bir tanesi yazmamın kendi renginden olan yabalı 197 numara. Çizmeli 497 numara. Altın başak 413 numara ve yabalı 130 numara. Tığımı ben 21 numara kullanacağım. Bu şekilde hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle gördüğünüz gibi ben videoma başlamadan birazcık çimen kısmını hazırladım. Modelimin çimeni bu şekilde devam ediyor. Şimdi hep birlikte devam edelim. İlk başlangıçta da bir tane sık iğne yaptığınızı düşünün ve aynı şekilde devam edelim. Şimdi burada bir tane örümcek yapıyorum. Bir, iki defa tığıma ipimi aldım. Dördüncü tığ battıya batıyorum. 1, 2, 3, 4. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 4 zincir çekiyorum ve trabzanın tepesine kapatıyorum. Burada kalan kısmına 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son olarak yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. 7 zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Bakın 4 tane zincir çekerek bu tepe kısmına küçük bir yuvamızı oluşturmuştuk. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. Ve 6 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire kapadım. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek 2, 2. Bir defa ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. En son yaptığımın aynısından bir tane daha yapıyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. Ve burada yine 4 zincir.
Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Sık iğne doldurarak ilerliyorum. 4, 5, 6, evet 7 tane sık iğne, son olarak dibindeki yuvaya. Burada bir tane zincir çekiyorum. İsterseniz çekmeye de bilirsiniz. Tekrar yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine kapadım. Bakın. Çiçeğimizin hem yuvasını oluşturduk hem de yaprağımızı yapmış olduk. Bir tane zincirle sıkıladım burayı ve bir tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3. tığ battıya kapatıyorum. Ara kısmı bu şekilde. Tekrar bir tane örümcek. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batarak önce 1, sonra 2, 2, 2. Üzerine 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Ve buraya sık iğne dolduruyorum 6 tane. Son olarak yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine. Evet hanımlar, burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Şimdi 7 zincir çekip tekrar tepe kısmına döneceğim ve bu yaprak kısmını yapacağım. Zaten bir tane hep birlikte yaptık. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçmek istiyorum. Sarı ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada birinci 4 zincir çektiğimiz kısma ipimi sabitliyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bakın 6 zincir çekerek ikinci yuvamızı oluşturmuştuk. Oraya batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Arada bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. Trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzanın tepesine kapadım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 5 zincir ve trabzan tepesine kapatıyorum. 3 oldu. Aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, üzerine 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine 5 zincir, trabzanın tepesine kapatıyorum. Evet, şu anda toplamda 5 tane oldu. 6.'yı yapıyorum. Üzerine 5 zincir, trabzanın tepesine kapadım ve 7.'yi trabzanımı yaptım ve üzerine 5 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bakın toplamda 7 tane pıtırcıklı trabzan oldu. Burada yaprağın uç kısmına bir tane sık iğne yaparak sabitledim. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben kamera arkasında diğer çiçeklerimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi böyle çıtı pıtı çiçekleri olan güzel bir model oldu. Yapımı da aslında zevkli, rahatlıkla herkesin yapabileceği bir model. Yazmaya tamamlandığında gerçekten çok zarif ve güzel duruyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.